Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Biraz önce ahsukabz hariç kısmını artık sınırlandırıyoruz. Avukatın haklarına aynı şekilde nasıl müvekkilin hakkını korumak çok kutsalsa avukatın hakkını da korumak kutsal. Karşılıklı insanların mutmain olması için gönlünün özel bazı ifadeler yazılmasını tavsiye etmiştik. Kabalama tekrar etmemiz gerekirse yargılama giderleri ve karşı tarafa yüklenen vekalet ücretleri dışında ahsukabz yetkisi hariç. Yani burada avukatın alacakları, karşı taraftan kazandığı veya yaptığı cebinden yaptığı yargılama giderleri koruyan, avukatın almasını sağlayan bir kısım, müvekkilin de kendi alacağını, asıl alacağını ve faizini alması gereken bir kısım. Müvekkil kendi alacağını aldıktan sonra sözleşme oranı, avukatlık sözleşmesi oranında %10'sa aldığı paranın %10'unu da avukatına gönderecek ayrıca. O ayrı bir, o avukatlık sözleşmesi. İşte müvekkiliyle avukat arasında olan iç ilişki dediğiniz kısım bu avukatlık sözleşmesidir. İcra dairesi yanlış değerlendiriyor olayları. Karşı tarafa yüklenen dava ve icra vekalet ücreti kanunen avukatındır. Bunun iç ilişkiyle alakası yok. Bu kanunen avukatındır. İç ilişki olan %10'luk yaptığınız avukatlık sözleşmesi oranında olandır ki o zaman müvekkile bütün asıl alacak faizi yattı. Diyelim 200 bin asıl alacak, 20 bin faizi yattı, 220 bin. O 220 bin diyeceksin ki bana %10'umu gönder. 22 bin lirayı gönder. Yani böylece ortalık karışmayacak. Ortalığı karıştırdılar ve bizi ve tarafları, asilleri, avukatları mağdur ettiler. İş üstüne iş çıkardılar. Son derece yanlış. Yani baroların bu noktada da çok yetersiz olduğunu görüyoruz. Ben Türkiye Barolar Birliği'nin veya Ankara Barosu'nun veya İstanbul Barosu'nun neyle uğraştığını çok anlayamıyorum. Yani benim ufkum yetmiyor. Ne yapıyorlar yani? Neyle uğraşıyorlar? Bakın çok ciddi bir mağduriyet var değil mi? Dava vekalet ücreti ve icra vekalet ücreti kimin? Bununla alakalı böyle kesintisiz karar. Anayasa Mahkemesi'nin kararı var. Avukatlık Kanunu'nun ilgili maddesinin anayasaya aykırı olduğu iddiasıyla dava açılmıştı. Anayasaya aykırı olmadığı iddia reddedildi. Yani avukatındır o para. Bu çok net. Anayasaya aykırı değil. Çok net bir anayasa mahkemesi var ama uygulama bugün Ankara'daki icra daireleri dediğim dedik, çaldığım düdük bir karar almışlar ve bu yönde hareket ediyorlar. Tabii burada biz bireysel olarak ne kadar güçlüyüz? Bir sınırımız var. Bir baronun bu noktada daha aktif şekilde devreye girmesini bekliyoruz, istiyoruz. Şimdi vatandaşlarıma yargılama giderleriyle alakalı ve karşı tarafa yüklenen vekalet ücreti gibi kendi aleyhlerine olacak vekalet ücretlerini de anlatmak istiyorum. Manevi tazminatla red vekalet ücreti diye daha önce bir video çektik. Bunu yine manevi tazminatla red vekalet ücreti adı altında bir sonra bir video çekeceğim. Onu göbekten o konuya gireceğim onda. Bu videomuzda yargılama giderleri nasıl hükmedilir? Bunu kısaca anlatacağım. Şimdi bir davada dava sırasında yaptığınız bütün makbuzlu masraflar kayıt altındadır. Gider avansı olarak 1500 lira yatırırsınız. Bilirkişi ücreti olarak 7000 lira yatırırsınız. Bir daha gider bilirkişiye bir daha 7000 lira yatırırsınız. Davacı yatırır bunları. 14.000 lira bilirkişi ücreti yatırmışsınız.
yatırmışsınızdır. İşte üçlü heyete gitmiştir. Bir daha üçlü heyete gitmiştir. 14.000 lira yatırmışsınızdır. İşte 1500 lira gider avansınız vardır içeride. Dava sırasında yaptığınız bir de 1000 lira harç olsun. Şimdi bir davayı tam kabulle, yani davanın kabulüne karar verilirse yaptığınız bütün makbuzlu harcamaları geri alma hakkınız olur. Ama kısmen kabul kısmen red verilirse, yani davanız 100 bin liralık ama dava 50 bin olarak kabul edildi ve bu takdiri indirim nedenlerinden dolayı müterafik kusur veya hatır indirimi gibi takdiri indirim nedenleri olmaksızın, yani baktı mahkeme kusur oranında farklı bir kanaate vardı. Başka bir bilirkişi raporunu daha dikkate aldı ve dedi ki ben 100 bin lira değil 50 bin lira vereceğim dedi. Dava 100 bin liralıktı. 50 bin liranın davalıdan alınıp davacıya verilmesine dedi. Sonra yargılama giderleri ve harç kısmına geliyor. Yargılama giderlerini kesinlikle kabul redde göre yap. Yani oran orantı yapar. 100 binde 50 bin kabul ettiyse ne kadar yargılama gideri yaptıysa %50'sini alır. Mesela 120 binde 50 bin kabul ettiyse, yani davanız ya da 70 bin liralık bir dava açtınız, 50 bin kabul etti. Yani oran şu: talep edeceğiniz yargılama gideri 5/7'dir. Yani 7 bin lira masraf yaptıysanız 5 bin lirasını geri alabilirsiniz. Özü bu. Şimdi benim örneğimde biraz önce 14 bin bilirkişi ücreti yatırmıştık. 1500'de gider avansı yatırmıştık. Bu 1500 gider avansının hepsini yargılama sırasında kullanmayabilir mahkeme. 300 lirası açıkta kaldı. Yani daha kasada durduğunu düşünelim. 1200 lirasını harcamıştır. 14 artı 1200 ne etti? 15.200. Bir de harç var 1000. O harç ayrı bir dursun. Harç ayrı duracak. Bu 15.200 liranın davayı 100 binde 50 bin kabul ettiğini varsayarsak 15.200 liranın 7.600 lirasını davalıdan alıp davacıya verilmesine diye hüküm verir. Yani 15.200 yaptıysanız bile ancak 7.600 lirasının yarısını alabilirsiniz. Çünkü davanız yarı oranında kabul edildi. 100 binlik açtınız, 50 bin lira kabul edildi. Davayı 50 bin liralık açsaydınız, 50 bin kabul edilseydi o zaman yapmış olduğunuz o biraz önceki 15.200 liranın tamamını alabilirdiniz. 15.200'ü davalıdan alıp davacıya verilmesine. Yani yargılama gideri bir, sizin yaptığınız masraf, iki, davanın kabul red oranına göre değişen bir şey. Bir de harçlar var. Harçlar farklı. Harçta kabul edilen kısım üzerinden harç hesaplandığından, yani dava siz 100 bin liralık da açsanız dava 50 bin üzerinden hüküm verilirse 50 bin liranın harcı hesaplanır. O da 50 bin çarpı işte 68.31 bölü 1000'dir. Diyelim 6 bin lira çıktı diyelim harç. Siz başta 1000 lira harç yatırmıştınız dava açarken. Diyor ki 1000 lira harcın davalıdan alınıp davacıya verilmesine. Bakın burada kabul red olmaz. Çünkü kabul redde göre harç hesaplanmıyor. Harç kabul edilen kısım üzerinden 50 bin lira üzerinden hesaplanan bir şey. Yani 100 bin liralık dava açtığınızda bütün harcı 100 bin lira üzerinden hüküm verirken karar harcı 100 bin lira üzerinden verilmiyor ki. 50 bin lira üzerinden veriliyor. Dolayısıyla tam kabulmüş gibi düşünerek harçta ne harç yaptıysanız onu geri almaya hakkınız olacak. Makbuzlu masrafınızı alacaksınız. Tabii işte ama adliye geliş gidiş masrafınız, şehirler arası yolculuk masrafınız, bunları alamazsınız. Bunlar yargılama gideri olarak gerçekte yapmış olduğunuz şeyler ama Yani duruşmaya katılmak için gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Bunlar cebinizden çıkacak paralardır. Bunlarla alakalı davalıdan alınabilecek bir meblağ olmayacaktır. Kısaca kabul redde göre harç, yargılama gideri nasıl takdir edilir, nasıl hükmedilir bunu anlatmaya çalıştım. Bu videomuzun adı da kabul, kısmen kabul, kısmen red halinde yargılama giderleri nasıl paylaştırılırdı. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.